Jungle.
Biliyordur.
Peki Hikmet Karaman şu anda bizlerle, eski Telegol yorumcusu, şimdinin TRT yorumcusu.
Konuşalım.
Hikmet Hocam iyi geceler.
İyi geceler Serhat, iyi yayınlar.
Hocam geçmiş olsun.
<laughs> Ya ne geçmiş olsun Serhat? Neyin geçmiş olsun arkadaş?
Hocam sen teknik direktörsün. Maçları sürekli izleyen bir kişisin şu dakika itibarıyla.
Bana yani hayır, geçmiş olsuna karşıyım. Ne geçmiş olsunu ya?
Niye hocam? Ne demem insan?
Ne şimdi? Neyin geçmiş olsunu?
Tebrik edecek halimiz yok herhalde, geçmiş olsun.
Ya hocam sen şu anda istesen yarınki Beşiktaş Antalyaspor maçına gidemiyorsun. Senin için acı bir olay değil mi o?
Böyle bir saçmalık olabilir mi? Soruyorum şimdi. Sor, bu Türkiye dinlesin.
Acı bir olay değil mi diyor. O yüzden geçmiş olsun diyor.
Hayır Serhat ben de soruyorum kardeşim. Türkiye dinlesin. Nasıl giremem kardeşim? Ne yapmışım ben? Ne yapmışım ya? Soruyorum şimdi.
Hocam.
Soruyorum kardeşim.
Kime soruyorsun?
Gittim ben de ifade verdim. Tamam. Soru sordular, verdim.
Tamam.
Ne demek böyle bir saçma şey olabilir mi? Orada daha kötü durumda olanların bir tane adı geçmiyor. Böyle bir ayrım olabilir mi ya? Ne yapmışım ben Hikmet Karaman olarak? Ne yapmışım kardeşim, söyleyin bana.
Hocam ben şimdi senin ne yapıp ne yapmadığını bilmiyorum. Sana ne sorulduysa ben senin düzgün bir insan olduğunu zaten beraber de çalıştık. Ben senin şu andaki hislerini anlıyorum.
Evet.
Ama diyorsun ki ben ne yapmışımı lütfen siz anlatın.
Nasıl anlamışsın? Ya Serhat, böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Ben soramam ki bunu. Siz anlatın ne yapmışsanız veya size ne sorulmuşsa.
Ya ben arkadaş ben Manisa Spor'da 30 tane maç yaşadım. 30 tane. Bir tanesi şike veya teşvikle ilgili teknik direktör her şeyi bilir kardeşim. Hisseder. Tamam mı? Teknik adamlar hisseder, görür. Ben bu yaşadığım Manisa Spor'un adında ben yurt dışındaydım ya. Dün akşam geldim. Şimdi bunları duyuyorum. Ya mutlaka bizim bilgimize, ifademize, şüphe veya bir takım şeylere sorular soruldu. Cevabını verdik. Yani ben şimdi şahsım adına konuşuyorum. Olayları uzaktan izleyen, zaman zaman da bu olaylar içerisinde sorulan soruları iyi bilen bir kişi olarak konuşuyorum. Hikmet Karaman ne hakla maçlara gidemiyormuş ya? Biri para mı vermiş Hikmet Karaman'a kardeşim? Hikmet Karaman maç mı satmış? Ne biçim iş bu ya? Ne biçim iş bu Serhat? Böyle bir şey olur mu? Hepimizin ailesi, çoluk çocuğu var kardeşim. Bir tane telefon geliyor akrabalarımdan. İnsanlar yazı yazıyor, bilmem ne yapıyor. Böyle bir şey olur mu? Birileri bir şey konuşuyor, birileri toto oynuyor, birileri gizli kapalılar hakkında. Şimdi senin hakkında ismin de biri bir şey konuşabilir. Sen gel tutuklanacak mısın veya sen bilmem neden ben mi olacaksın? Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Hocam çıkışını anlıyorum. Sen bak hocam.
Ben buradayım kardeşim. Ben Futbol Federasyonumuzdan şunu istiyorum. Futbolu ancak futbolu bilenler yorumlar.
Bak bugün programda örnek verdim. Tercümanlık zor iştir. Birebir Türkçe'ye tercüme ettiğin zaman futbol dili ortaya çıkmaz. Futbolu iyi biliyorsan tercümeyi yaparken de doğru yaparsın. Ama futbolu iyi bilmeyip de çok iyi tercüme yaparsan o antrenörün başını yersin. Anladın mı? Bu olaylarda da biri bir şey konuşuyor. Bilmem ne yapmış, o gitmiş, bu gelmiş. Ya şaşırıyorum kardeşim ya. Şaşırıyorum. Tamam ben önemsemedim ya. İfadeye gittikten sonra avukat bile tutmadım. Serhat ne diyorsun sen ya? Hiç önemsemedim.
Biliyorum, söylemiştim.
Bana soru, emniyet çalışma yapmış, iyi çalışmışlar, etmişler, sordular. Başka bir savcılığa da gitmedim.
Hocam
Verdim, sordular, çıktım gittim.
ne sorduklarını söyleyebilir misin diyorum hocam.
Şimdi sorulan sorular, o niye geldi, bu niye geldi, bu konuşma niye oldu? Aslan gibi de cevap verdim hepsine. Yani bildiğim, gördüğüm her şeye cevap verdim. Bunu şimdi, sen şimdi bu programda adam, şimdi burada isimler geçiyor. Ya bu isimler, savcılarımızdan rica ediyorum, mahkemelerimizden rica ediyorum. Yani ya tamam bir suç, bir şey yapılmışsa bizi suçlasınlar kardeşim. Alsınlar beni hakim, mahkeme, gel bakayım Hikmet Hoca buraya. Gel kardeşim sen buraya. Bak bu suçu işlemişsin desin. Böyle şey olur mu Serhat? Yani şüphelendim senden, ben senden şüphelendim. Paramı sen çaldın. Olur mu böyle bir şey ya? Neyin şüphesi?
Hocam, tabii ben şimdi iddianamenin kelimesi kelimesine görmediğim için senin bu serzenişine, isyanına bir şey de diyemiyorum. Yani hani
Serhat, ben Türkiye Ligi'nde çok şey yaşadım. Kulüp başkanları Hikmet Karaman'ı iyi tanır. Herkes herkesi iyi tanır. Herkes herkesi iyi tanır. Bak haykırıyorum. Hepsinin ona bir sürü takımlarda çalıştım. Sonuncu takımları kümede bıraktım. Birçok şey yaşadım. Bugün kulüp başkanı olan insanları da tanıyorum. Onlar da beni tanıyor. Kimse bir şey uydurmasın. Birileri bir yerlerde bir şey konuşuyor. Ya zaten bu olaylar, yani bak, ya ufacıcık olaylar veya birkaç kişinin yapmış olduğu pislik işler bütün herkesi sardı ya. Böyle bir şey olur mu ya? Yazık günah değil mi ya?
yani hocam şunu mu demek istiyorsun? Sen ismin bir şekilde kullanılarak birileri tarafından yakıldın, öyle mi demek istiyorsun hocam?
Yok yok ya Serhat, benim benden bir şey yok ki, ben tapeleri gördüm kardeşim, okudu adam söylüyor.
Hayır, senin adını mı kullandılar diyorum telefonda, senin adını mı kullandılar?
Yok yok, genel konuşuyorum. Ya kardeşim orada okumuyor musun, internete gir bak işte. Bak okumayı oyuna soktuğumda birisi sallıyor bana. Bilmem bu böyle mi yaptı diyor. La bana ne? Ben bir maçı bizim neyle ilgili bizim şeyimiz var burada, şüphelimiz. Manisa Trabzon maçı. Biz maçta berabere kalsaydık yanmışız demek. Serhat ne diyorsun sen ya? Ben maçtan sonra oyuncularıma bozuk attım. Bekir'e kızdım. Alenzinho'yu orada nasıl bırakırsın? Nasıl adama vurdurursun diye oğlanın canını yaktım. Şimdi ne diyorum biliyor musun? Allah'ıma bir şükür iyi ki maçı kaybetmişiz diyorum. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun kardeşim?
Futbolu anlamak lazım. O maçı okumak lazım. Ben maçı kazanmak için Makakula'yı oyuna sokuyorum. Ne yapmışım? Teşvik primi aldım mı? Teşvik primi alsak, takım alsa, oyuncunun haberi olur. Bilmem neyin haberi olur. Onların kendi konuşmalarında var. Böyle bir saçma şey olur mu Serhat? Maçı 87'de gol yedik ya. Bir orta saha daha koyarsın, 2-2 bitirirsin maçı. 1-1 bitirirsin. Yani böyle bir saçma şey olabilir mi? Biraz bu işten anlamak lazım. Sen git, sen git. Başkaları gitmesin. Başka şimdi isimleri dile getirmek istemiyorum. O çocukları seviyorum, ayıp olur. Böyle bir ayrım da yok. Böyle bir ayrım niye oluyor kardeşim? Bu nasıl bir ülke? Var mı böyle bir şey? Ben buradayım kardeşim. Birçok kulüpte görev yaptım. Rize Spor'da da yaptım, Kayseri'de de yaptım, Kocaeli'de her yerde yaptım. Ankara Gücü'nde de yaptım. Ben bu işe karşıyım.
Peki
Şüphe olabilir, bilgi olabilir.
bir şey soracağım hocam.
Buyursunlar, çağırsınlar.
Tamam.
Federasyonumuza buradan diyorum. Kardeşim ben bu işten para kazanıyorum. Benim rızkımı kimsenin kesmeye hakkı yok. Benim rızkımı ancak hatalıysam kesebilir.
Kim kesebilir?
Hatalıysan.
Ya rızk hatalıysam keser kardeşim.
Ha, anladım.
Sen bana nasıl, ben şimdi antrenörlük yapamayacak mıyım Serhat? Ne diyorsun sen ya? Ne yapacağım ben şimdi? Böyle bir saçmalık olur mu ya?
Hocam bir şey soracağım. Biraz ne olur haklısın, bir şey de diyemiyorum.
Haklıyım kardeşim.
Hayır. Bir dakika.
Benim de annem de var, babam da var, çoluk çocuklarım var, her şeyim var kardeşim. Kabul etmiyorum ben.
Peki hocam şunu soracağım. Manisa Spor.
Ben stat yasağını kabul etmiyorum. Verebilirler. Ben Futbol Federasyonu'ndan şunu istiyorum. Yarın hemen ilk önce beni çağırsın kardeşim. Çağırsın. Gel Hikmet Hoca buraya kardeşim. Gel bakalım, gel Hikmet Hoca, gel gel gel. Bunlar ne kardeşim diye hesap sorsun bana. Buyurun. Gittim ben polise gittim, ifade verdim. Orada verdim. Bütün sordukları sorulara adam gibi cevap verdim Serhat. Adam gibi. Hiç kıvırma mıvırma yok. Ne sorduysa bildiklerimi, soruları hiç yalan da söylemedim.
Peki telefon konuşman var mı hocam tapelerde?
Ya telefon kimseyle yok kardeşim ya. Ne telefon konuşması? Bir kısa bir görüşmem var. Adam da öldü Manisa'da. Aziz Başkan'dan bunu şu andaki Futbol Federasyonu Başkanı olan Mehmet Ali Bey'in hastanesine göndermek için Manisalı yöneticiler bana dedi ki, hocam dediler, bu adam öldü, kanser dediler. Burada kansere teşhis koyulamıyor. Bu teşhisi koymak için de işte İstanbul veya Ankara'ya gitmesi lazım. Hocam bir yardımcı ol demişler. 7 saniyelik bir konuşmam var ya. 7 saniye. Girin internete, adamın ismini veriyorum size. Manisa Sporlu Zeki Deşat. Şeyine gitmişim. Cenazesine gitmişim. Hastanede ziyaret etmişim. Adam da öldü. Vicdan azabı çektim İstanbul'a gönderemedim diye. Ankara'ya gönderemedim diye.
Kimle konuştunuz İstanbul'a göndermek için?
Şimdi
Mehmet Ali Aydın'la mı görüştünüz?
hayır ya. Başkan, Aziz Başkan o zaman yönetimdeydi ya bu Mehmet Ali Aydınlar. Söyle.
Anladım, anladım. Tamam.
Ya aslında dedim ki oraya gönderelim hem biz daha ucuzu olur. Baksınlar orada dedim. Bizden Emre Bey yönetici bana söylemişti. Manisa Sporlu yönetici. Dolayısıyla ya 7 saniye sürmedi odaya. 6-7 saniye. Tamam hocam bakarız hallederiz dedi. Hatta kızdım beni geçiştirdiği için. Beni niye geçiştirdi diye sinirlendim biliyor musun?
Ha sen aradın yani Aziz Başkan'ı.
Evet. Şimdi ya sen şimdi sordun ya görüşmem var mı kimseyle biriyle diye.
Anladım, evet.
La benim bana bir tanesi desin ki bunun haricinde ne tanırım ne ederim, bir tanesi göstersin şundan şu konuşmayı yaptım diye.
Evet. Peki hocam senin futbolcularına, sen de diyorsun yani ben gözlerinden anlarım.
Serhat.
Senin futbolcularına böyle bir şey geldiğini, Fenerbahçe'den teşvik primi geldiğini, hiç böyle bir şey ima eden, böyle bir duyum aldın mı hiç o dönemde?
Ya Serhat kendileri tapeleri okusanız ya Fenerbahçeli yöneticiler kendileri arasında konuşmalarda diyorlar ki ya diyorlar tarlayı ektik biçtik kimsenin haberi yok diyorlar. Orada kendileri cevabı veriyor. Burada bir akıllı olmak lazım ya. Orada okuyun işte bütün internette bana bugün gösterdiler. Benim hiç haberim yok. Burada arkadaşlar dedi ki hocam bak internette şunlar var dedi. La interneti bir açtım. Adam orada kendi arasında konuşuyor. Ya bu oyunculuk şeyleri kimseden haberi yok. Nasıl iş bu bilmem ne diyor. Yani ne var mı şimdi bunda? Benimle bunun alakası ne kardeşim? Zaten bakın Türkiye'ye sesleniyorum aracılığınızla. Türkiye'ye. Bir takım teşvik primi alıyorsa bakın net konuşuyorum net. Savcılarımız da mahkemedeki arkadaşlarımız da dinlesinler. Net. Teşvik primi kulüp başkanına gelir veya hocalarla araları çok iyiyse o hocalara gelinir. Ondan sonra kulüplerde prim bellidir. 3 milyar, 4 milyar, 5 milyar galibiyet primi. Birdenbire o prim 30 milyar olur. Bunu sen anlarsın. Anladın mı? Bunu anlarsın. Şimdi gitsinler Manisa Sporlu bütün oyunculara sorsunlar. Ben personele de prim dağıtıyordum. Personel de cin gibidir bilir. Bir tanesi o maçtan bir hafta önce teşviktir. Yani prim bu kadardır. Trabzon'u yenerseniz size bunu vereceğiz. Bilmem ne diye bir şey var mı? Ya böyle bir saçmalık olur mu? Yok. İki. Bak bir şey daha diyeceğim. Bir de sadece o değil Serhat. Bir de maçta şike var mı diye sorusu da var. Yani bazı oyuncular bana onu da sordular. Bunlar bilerek mi oynamadı diye. Ya böyle bir saçma şey olur mu? Bir maçta hem şike hem teşvik olur mu Serhat? Ben nasıl kızmayayım kardeşim? Biz insan değil miyiz? Bizim sinirlerimiz yok mu? Bizim duygularımız yok mu ya bu memlekette? Yok mu arkadaş? Ha? Yok mu bizde bir duygu? Bu kadar kolay mı bu iş? Yazık değil mi ya? Ha? Soruyorum. Başbakanımıza da sesleniyorum. Cumhurbaşkanımıza da sesleniyorum. Hatalı kim varsa hatasını görsün kardeşim. Ama olayların içerisinde olmayan insanları ayıklayın. Ve torpil de yapmayın. Torpil. Adam da ayırmayın.
Adam da ayırmayın. Yazık bize ya. Yazık değil mi ya? Maçtan geldim ben. Futbola faydalı olmak için burada çalışıyoruz, ediyoruz. Ulan duyuyorum. Allah Allah. Eşhedü en la ilahe illallah. Bu ne ya? Bu ne arkadaş? Ne yaptım ben ya? Birisi geldi bana para verdi de gelin çocuklar bu Trabzon'u yenersek size bu kadar prim mi var dedim. O zaman dedim ki söylesinler bunu bana. Böyle bir şey olur mu? Olaylar bu. Bunları ben başka yerlerden, internetten bugün görüyorum.
Hikmetciğim.
Hiçbir şeyden haberim yok. Haberim olsa avukat tutardım Serhat.
Hikmet. Hikmet. Hikmet ya sakin o ya, biraz sakin ol.
Efendim.
Kalp var, bilmem ne var. Belli bir yaştan sonra Hikmet sakin ol.
Ya zaten anjiyo olacağım, ameliyat olacağım, aort damarım daralmış.
Ya tamam, biraz sakin ol.
Ya
Yalnız sana bir şey söyleyeyim ben.
nasıl sakin olayım Erman hocam ya? Günah değil mi ya?
Hikmetciğim sana bir şey söyleyeyim. Bir şey yanlış biliyorsun. Teşvik biriminden yönetim kurulunun haberi olmaz.
Nasıl? Yönetim kurulu değil, başkanın haberi olur.
Bak dinle beni. Başkanın da haberi olmaz. Teknik direktörün de haberi olmaz. Neden biliyor musun? Teşvik priminden başkana söylerlerse, genelden bahsediyorum. Başkan vereceği primi keser, teşvik primini kullanır. Teknik direktörün haberi olmaz.
Hayır hocam.
Teşvik priminden, sen beni dinle.
Hocam bak ben sana söyleyeyim.
Sen beni dinle Hikmetciğim, genelden bahsediyorum. Teşvik primi gelir, güvenilir bir oyuncuya veya üçüncü adama teslim edilir. Maçtan sonra bu para futbolcular arasında bölünür.
O da işin B yönü hocam. O işin ikinci yönü. O hocam o işin ikinci yönü.
Sen yanlış biliyorsun hocam.
Hocam o işin ikinci yönü.
Sen demek ki Cafer Aydın'ın Telegol'deki açıklamalarını dinlememişsin zamanında.
Abi bak, bak, bak.
O işin ikinci yönü Erman hocam. Bak o B şıkkı. Ben bir tek şık söylemiyorum.
Soyunma odasına geliyor değil mi?
Eğer parayı bölemezsen devreye başkaları girer.
Çok şıkları var bunun.
Bu arada malzemeciye, masöre de verirsin. Yani teknik direktörün de haberi olmaz. Teknik direktörün haberi nerede olur?
Olur, bal gibi olur.
Nerede olur?
Oldu hocam, örneği var ya.
Ya bir şey söylüyorum abicim.
Olmaz diyorsun, ben de olur diyorum.
İkinci kademede parayı bölüşemezsen bu sefer birini sokarsın araya.
Sen tecrübeli mi abi?
Parayı bölüşürsen olmaz.
Sen tecrübeli mi konuşuyorsun?
Kulübe abicim bu hep görünen olaydır. Ben alamadım. Teşvik primi.
Ya hocam, Erman hocam.
Yani geldi de mi almadın?
Bu sefer geldi.
Hayır.
<laughs> Alamadık.
Almadın. Payına düşmedi yani.
Mağlup olduk. Mağlup olduk.
<laughs> Payına düşmedi.
Hem de size mağlup olduk.
Biz mi yolladık parayı?
Yok, size mağlup olduk.
Ya bize zaten mağlup olacaksın abi. Kazanma şansın zayıf.
Bak bak.
Ya
Herhalde zayıf.
Peki neyse şimdi
sizi 8 kişiyle de yendi.
Ya
Şimdi bana
Serhat bir şey söyleyeyim ya.
yersin. Ya ne olur?
konuşturma ya. Hatta neyse.
burada bir dakika üzgün,
Ya 5 kişi de
Hikmetciğim.
büyük bir
yenebilirsin.
Tabii.
Hikmet hocam bir şey soracağım.
Senede bir.
Dediniz ki torpiller var dediniz.
100 senede bir defa olur o.
Ben de diyorum ki toplam 68 kişi var hocam. Yani torpil daha kime geçildi ki? Bugün yani
Serhat sen gazetecisin. Sen diyeceksin orada. Ben söylemem. Ben öyle şeylik yapmam. Sen diyeceksin ki bak bunlar bunlardan gitmişti. Bak ya geç bunları geç. Bunları istemiyor.
Hocam Göksel Gümüşdağ bile bugün Türk futbolunun ikinci adamı Göksel Gümüşdağ bile ikinci şüpheli ise bu işte nasıl torpil var dersin hocam ya?
Biz, hocam ben şahsın için konuşuyorum. Serhat. Ya nasıl şüpheli olur şimdi? Ben Göksel Gümüşdağ'ın şüpheli olmasını da anlamıyorum ya. Böyle bir saçmalık olur mu ya?
İşte oldu hocam, o da anlamıyor, o da bilmiyor.
Ya böyle bir şey olur mu ya? Ne yapmış? Ne? Hocam bakın arkadaşlar.
Yani bu işlerde duyum aldım, şu şunu yaptı. Yani bir şey bilmiyorum. Nasıl bir şey bu ya? Böyle bu kadar niye uzun sürdü bu iş?
Hayır hocam, hala torpil var diyorsun. Kime bu torpil işledi onu anlamadım ben. Ben daha bir tane Türk futbolunda bu kadar güçlü, bu kadar kuvvetli, bu kadar etkili insanın bir arada olduğunu görmedim bu olayda.
Bilmem ben onu.
Siz hala torpil dediniz, ona şaşırdım hocam. Daha kimi kaldı ki hocam yani torpil kime? Kimin için işleyecek?
Hayır hayır, torpil derken genelde konuşuyorum. Torpil derken şuna buna değil, genel anlamda diyorum. Yani biz şimdi ben orada ismimi gördüğüm zaman kızıyorum. Ben niye ismimi orada göreceğim kardeşim? Niye ismimi orada göreceğim?
Hocam size bu tebligat yapıldı mı böyle bir şey?
Ya bu şimdi televizyonlarda gördüm ben. Tebligat mebligat gelmedi bana kardeşim.
Hayır siz yurt dışındaydınız ya, evinize falan bir nereye gelecek?
Ya bırak, kimse gelmedi Serhat.
Abi.
Şimdi TRT'nin şeyinde gördüm, siz söylüyorsunuz. Yani bunlar bunu nereden alıyor? Nasıl oluyor bu? Ne biçim iş ya?
Hayır biz bunu Futbol Federasyonu'na emniyetten gelen liste bu hocam. Emniyetten aldığımız liste.
Bana gelmedi bir tebligat. Ne demek, belki yarın edecekler, bilemiyorum.
Anladım. Peki hocam son sözlerini alayım.
Ama ben şunu istiyorum. Federasyonumuz hemen çağıracak. Federasyonumuz özel bir kuruluş. Öyle değil mi Serhat?
Evet doğru.
Çağıracak, alacak ifademi, suçluysan suçunu verecek. Suçsuzsan diyecek ki, arkadaş diyecek, bu adamın suçu yok, siz bunu nasıl böyle şüphe uyandırdınız diyecek.
Zaten iddianame kabul olur olmaz disiplin kurulu sizi çağıracak hemen.
Ya bilmiyorum neyse ya, ya yazık ya, boş Serhat ya.
Tamam. Peki. Boş doğru.
Derke semata bıdı bıdı Türkiye. Ya arkadaş şimdi Erman Hocam hepiniz oradasınız. Futbolu kendi kendimize batırmaya başladık. Yarın Türkiye'de Şampiyonlar Ligi'ni çalmaya giden hakemlerimiz olacak. Oynayan futbolcularımız olacak. Burada işte Türkiye böyle diye yuhalanacak. Bunu da bilsinler ha. Kendi kendimizi bitiriyoruz. Bak söyleyeyim size. Eğer suçlu varsa o adamların suçunu hemen verin, olayı kapatın. Olay bitsin. Bir olay bu kadar niye uzuyor ben anlamıyorum.